Evet arkadaşlar, şehir dışını ölçmüştük biliyorsunuz. Şu an depomuz full, sıfırladık. Şimdi şehir içini ölçeceğiz. Yani 100 veya 200 kilometre gidip hep şehir içi gidip ondan sonra tekrar depoyu fullleyeceğiz. Bakalım şehir içinde ortalama ne çıkacak. Tekrar edelim, aracımız 2016 1.6 GDI atmosferik, yani turbosuz Sportage. Normalde bu kasaların çok yaktığı söyleniyor. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar, 83 kilometre oldu. Şehir içi ölçüm yaptığımızı söylemiştik. Yani 100 yapacaktım da şimdi şehir dışına çıkmam gerekiyor. Ondan önce bir alayım dedim. Şimdi tüm mesafeyi kısa yol yaptık. Yani zaten havalar soğuk. Hani en fazla gittiğimiz yer 3 kilometre. Sakin sürüş. Yani hep soğuk kullandık. Hani nadiren arabanın ısındığı oldu. Havalar da oldukça soğuk gittiği için yakıt fiyatını da göstereyim size. Şimdi petrolün önündeyim, fullleyeceğim. Shell'den alıyoruz. Yakıt fiyatları görünüyor mu bilmiyorum. Evet, onu da göstereyim. Evet, şimdi yakıtımızı alalım. Evet arkadaşlar, yakıtımızı aldık. 11.610 litre aldı. Shell'den aldık. Şimdi fazla gözüküyor 83 kilometre için. Ama dediğimiz gibi hep şehir içi kullandık ve havalar soğuk, kısa mesafe kullandık. Öyle bakarsak da aslında fazla da değil. Yani şu an birçok benzinli araç zaten bu oranlara şehir içinde yakıyor. 1 litreyle 7 kilometre gitmiş oluyor. Kuruş hesabı yapmayı gereksiz buluyorum. Çünkü her gün zam geliyor zaten. Bunun bir anlamı yok. Bir de herkes her şeyde farklı fiyata alıyor. Evet, aracın şehir dışı verilerini paylaştım. Şehir içi verileri de bu arkadaşlar. Almak isteyenler için faydalı olur umarım. Görüşmek üzere.